Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, sık sık yaptığı ekonomi açıklamaları ile gündeme geliyor. Özellikle döviz ve altın konularında tahminlerde bulunan Selçuk Geçer'in iddiaları genellikle doğru çıkıyor. Selçuk Geçer, son yayınladığı videoda, uyarıyorum, diyerek dolar kıtlığının derinleşeceğini söyledi. Dış ticaret açığının gittikçe arttığını belirten Selçuk Geçer, %100 dolar patlamasına hazır olun uyarısı yaptı. İthalat ile ihracat arasındaki makas artıyor. Dış ticaretin Temmuz ayı itibariyle 1,7 milyar dolara geldiğini söyleyen Selçuk Geçer, geçen aydan bu yana %147'lik bir artış olduğunu söyledi. Faizlerin indirilmesine rağmen enflasyonun düşmediğini dile getiren Selçuk Geçer, hükümetin doları düşünerek ihracatı artırmaya çalıştığını iddia etti. Selçuk Geçer'in iddiasına göre ise bu durumun doğru çıkması mümkün değil. Selçuk Geçer ayrıca ithalat ile ihracat arasındaki makasın her geçen gün arttığını belirtti. Dolar kıtlığına dikkat çekti. İhracatın her geçen gün biraz daha daraldığını ifade eden Selçuk Geçer, sözlerini şöyle sürdürdü. İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. Dış ticaret açığında korkunç rakam. Selçuk Geçer, ihracatın azaldığını, ithalatın ise arttığını belirtirken bu durumun büyük bir dış ticaret açığına neden olduğunu söyledi. Geçer açıklamalarını şöyle sürdürdü. İhracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. 50 milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi 110 ila 120 milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu. Dolar kuru fırlayacak. Türkiye'de yoksulluk sınırının asgari ücretin 4 katı olduğunu dile getiren Selçuk Geçer, insanların fakirleşerek bankacılık sektörünün karını katlamaya başladığını söyledi. Selçuk Geçer konuyla alakalı şu ifadeleri kullandı.
Kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı. Dolarda %100 hareket gelebilir. Selçuk Geçer'in açıklamalarının en korkutan yanı ise dolarda %100 hareketin gelebileceğini söylemesi oldu. İşte Selçuk Geçer'in o sözleri. Bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz, yeni yayınladığı videoda, uyarıyorum, diyen Selçuk Geçer, dolar kıtlığının derinleşeceğini belirtti. Dış ticaret açığının gittikçe arttığını ifade eden Geçer, %100 dolar paylamasına hazır olun uyarısı yaptı. İşte korkutan o değerlendirmeler. Temmuz ayı itibariyle 1.7 milyar dolara geldi dış ticaret. Geçen aydan bu yana %147'lik bir artış var. Faizler indirildikçe enflasyon düşecekti, olmadı. Şimdi doları düşünerek ihracatı artırmaya çalışıyorlar. Onun da olması mümkün değil. İthalat ile ihracat arasındaki makas her geçen gün artıyor. İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. İhracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. 50 milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi 110 ila 120 milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu. Kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı.
Bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube'da yeni bir video yayınladı. Ünlü ismin dolar tahmini duyanları şoke etti. Türkiye'nin tanınan ismi Selçuk Geçer, YouTube kanalında dikkat çeken bir video yayınladı. Selçuk Geçer, doların ekranlarda 18 çarşıda ise 48 olduğunu söyledi. Açıklamalarıyla tüm gözleri üstüne çeken Geçer, ekonomiyle ilgilenen vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Dikkat çeken videoya bazı kullanıcılar beğeni yaparak yorumda bulundu. Sosyal medya kullanıcıları şu yorumları yaptı: hala düşecek diyen ekonomistler var, Allah'ım akıl fikir versin, arabada 5 evde 15 olur.